İstanbul Havalimanı'nda korkutan dakikalar yaşandı. Saat sekiz otuz sıralarında yabancı bir havayolu şirketine ait kargo uçağı iniş takımları açılmayınca gövdesi üzerine iniş yaptı. Edinilen bilgiye göre yabancı bir şirkete ait kargo uçağının iniş takımları açılmadı. Olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Korkutan olayda can kaybı veya yaralanma yaşanmadı. Havalimanında uçuş trafiğini etkileyen bir durum olmadığı öğrenildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ise konuyla alakalı açıklama yaptı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada havalimanına iniş yapan uçağa Havalimanı Kurtarma ve Yangınla Mücadele Servisi ekipleri tarafından müdahale edilmiş olup pist notamlanmıştır. Kazada ölen ya da yaralanan olmamıştır. Başkanlığımız tarafından uzmanlar görevlendirilerek araştırma ve inceleme çalışmaları başlatılmıştır denildi.